Evet arkadaşlar, bugün sizlere 2013 model Ford Fiesta aracımızda bulunan ambiyans ışığının yerini göstereceğim. Aracımızda torpido gözünde bulunan ve içeride şurada bulunan zaten bir kablosu bulunmaktadır. Bu kabloya kendimiz sanal sitelerden, sanal satış alışveriş sitelerinden alacağımız neon, ben şahsen öyle kullandım. Neon ip ile kablo ile direkt olarak bağlayabiliyoruz. Tabi forscan programına ihtiyacımız olacaktır. Bu programı bilgisayarımıza kurarak aktivasyon sonrasında ambiyans ışıklarından ben PEK 1, yani paket 1 olan seçeneği aktif ettim. Ve şu anda gördüğünüz üzere ben bu renk tabi tercih ettim aracımla uyumlu olsun diye. Yani turkuaz renginde. Şu anda aktif, sadece döşemesi yapılacak. Sizlere aracın neresinden, kablonun neresinden geldiğini göstermek istiyorum sadece. Aracımızın farlarını açtığımız durumda direkt olarak otomatik olarak aktif oluyor. Kapattığımızda ise şimdi sönecek. Söndü. İyi seyirler dilerim, tekrar kolay gelsin.